Gecenin bir yarısı aniden, hiç beklemediğiniz anda hayatınızın bir anda nasıl değişebileceğini hiç düşündünüz mü? Bir sabah uyandığınızda her şeyin farklı olduğunu hayal edin. Belki eliniz kolunuz tutmuyor, belki konuşmakta zorlanıyorsunuz. Belki de sevdiklerinize ihtiyaç duyduğunuz o bağımsızlık hissi bir anda kayboluyor. Bu, inanın bana, binlerce insanın yaşadığı içler acısı bir gerçek. Felç, yani inme, maalesef ülkemizde ve dünyada giderek artan bir sağlık sorunu ve çoğu zaman belirtileri olmadan sinsice ilerleyebiliyor. Ancak bilmediğimiz veya göz ardı ettiğimiz bazı şeyler var ki, bunlar bu riski daha da artırabiliyor. Özellikle de geceleri. Peki ya size günlük hayatımızda çok masum sandığımız, hatta sağlıklı diye tükettiğimiz bir yiyeceğin bu riski önemli ölçüde artırabileceğini söylesem? Bir beyin doktoru bu konuda önemli bir uyarıda bulunuyor. Bu videoda gece inme riskini artırabilecek, çoğumuzun farkında bile olmadığı o yaygın meyveyi ve geceleri sağlığımızı korumak için dikkat etmemiz gereken 5 kritik adımı derinlemesine inceleyeceğiz. Uykunuzda bile sizi koruyacak basit ama etkili ipuçları vereceğim. Sakın videonun sonuna kadar izlemeden geçmeyin, çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor. Haydi gelin, bu önemli konuya hep birlikte bir göz atalım. Pek çoğumuz için sağlıklı beslenmek, meyve yemekle eş anlamlıdır. Vitaminler, mineraller ve lif dolu bu doğanın armağanları genel sağlığımız için vazgeçilmezdir. Ancak bir şeyin sağlıklı olması her zaman ve her koşulda risksiz olduğu anlamına gelmez, özellikle de yaş ilerledikçe vücudumuzun değişen ihtiyaçları göz önüne alındığında. Bir beyin doktorunun uyardığı ve gece inme riskini potansiyel olarak artırabilecek o yaygın meyve aslında hepimizin mutfağında sıkça bulunan, özellikle kış aylarında veya ara öğünlerde severek tükettiğimiz kuru meyvelerdir. Evet, yanlış duymadınız. Kuru meyveler. Kuru kayısı, kuru incir, kuru üzüm, hurma gibi kuru meyveler taze hallerine göre çok daha yoğun bir şeker konsantrasyonuna sahiptir. Bir taze kayısıyla bir kuru kayısıyı düşünün, boyutları aynı olsa bile içerdiği şeker miktarı ve kalorisi bambaşka olabilir. Peki, bu durum gece inme riskini nasıl artırıyor? İşin özü, kan şekerimizle ve vücudumuzun gece boyunca nasıl çalıştığıyla ilgili. Akşam geç saatlerde, özellikle yatmadan hemen önce yoğun miktarda kuru meyve tüketmek, kan şekerinde hızlı ve keskin bir yükselişe neden olabilir.
Vücut bu ani şeker yüküyle başa çıkmak için yoğun bir çaba sarf eder. Bu durum zamanla damar duvarlarımızda mikro hasarlara yol açabilir, damar sertliğine zemin hazırlayabilir ve kanın koyulaşmasına neden olabilir. Ayrıca yüksek kan şekeri seviyeleri kanın daha pıhtılaşmaya yatkın hale gelmesine zemin hazırlayabilir ki bu da inme riskini artıran önemli bir faktördür. Özellikle tip 2 diyabet riski taşıyanlar veya zaten diyabet hastası olanlar için bu durum daha da kritik hale gelir. Kan şekerindeki bu dalgalanmalar gece boyunca vücudun dinlenmesi ve kendini onarması gereken süreçleri de bozabilir. Şekerin kanımızda bir anda yükselmesi, vücudun daha fazla insülin üretmesine neden olur ve bu da bir dizi zincirleme reaksiyonu tetikler. Bu durum uyku kalitesini de olumsuz etkileyebilir. Kan şekeri dengesizliği, gece terlemeleri, huzursuz uyku ve hatta uyku apnesi gibi sorunları tetikleyebilir veya kötüleştirebilir. İyi bir uyku düzeni, genel sağlığımız, özellikle de beyin sağlığımız için hayati öneme sahiptir. Yetersiz veya kalitesiz uyku, kan basıncını yükseltebilir ve iltihaplanmayı artırabilir. Bu da inme riskini dolaylı yoldan artıran faktörlerdir. Peki, kuru meyveleri tamamen hayatımızdan çıkarmalı mıyız? Elbette hayır. Burada önemli olan miktar, zamanlama ve denge. Kuru meyveleri ölçülü tüketmek çok önemli. Bir avuç kadar kuru meyve çoğu kişi için uygun olabilir, ancak bir oturuşta koca bir paketi bitirmek çok farklı sonuçlar doğuracaktır. Ayrıca kuru meyveleri tek başına yemek yerine bir miktar protein, örneğin bir avuç çiğ badem, ceviz veya yoğurt veya sağlıklı yağlarla birlikte tüketmek, kan şekerinin daha dengeli yükselmesine yardımcı olabilir. Bu kombinasyon şeker emilimini yavaşlatarak ani yükselişlerin önüne geçer. En önemlisi ise zamanlama. Akşam geç saatlerde, özellikle yatmadan sonra 2 saat içinde kuru meyve tüketmekten kaçınmak en iyisidir. Eğer canınız tatlı bir şeyler çekiyorsa, bunun yerine taze bir meyve, örneğin birkaç dilim elma veya bir armut tercih etmek veya bir bardak süt içmek çok daha sağlıklı bir seçenek olacaktır. Bu basit değişiklikler kan şekerinizin gece boyunca daha dengeli kalmasına yardımcı olur ve vücudunuzun dinlenmesine, kendini onarmasına olanak tanır. Unutmayın, önemli olan yasaklar koymak değil, bilinçli seçimler yapmaktır. Bu küçük ayarlamalar uzun vadede kalp ve beyin sağlığınız üzerinde büyük bir fark yaratabilir. Şimdi, bu yaygın hatadan kaçınmanın yollarını öğrendiğimize göre, gece inme riskini azaltmak için atabileceğimiz diğer önemli adımlara geçelim. Söz konusu gece sağlığımız ve özellikle de inme riski olduğunda kuru meyvelerle ilgili öğrendiklerimiz sadece buzdağının görünen kısmı.
Vücudumuzun gece boyunca nasıl çalıştığı ve bu süreçleri nelerin etkileyebileceği çok daha derin bir konu. İşte size beyin doktorlarının üzerinde durduğu ve inme riskini önemli ölçüde etkileyebilecek diğer kritik noktalar. Su tüketimi, gizli şekerler ve işlenmiş gıdalar ve hareketsizlik. İlk olarak belki de en basit ama en göz ardı edilen konu olan su tüketiminden bahsedelim. Vücudumuzun yaklaşık %60'ı sudan oluşur ve su, kanımızın akışkanlığını yani viskozitesini doğrudan etkiler. Yeterli su içmediğimizde, özellikle de yaş ilerledikçe susuzluk hissimiz azaldığı için kanımız koyulaşabilir ve damarlarımızda daha yavaş akmaya başlayabilir. Bu durum pıhtı oluşumu riskini artırır ve dolayısıyla inme riskini yükseltir. Geceleri uzun saatler boyunca su içmediğimiz için hafif bir dehidrasyon durumu oluşabilir. Eğer gün içinde yeterince su içmediyseniz, bu hafif dehidrasyon gece boyunca daha da belirginleşebilir ve kanınızın daha koyu hale gelmesine yol açabilir. Özellikle yaz aylarında terlemeyle birlikte sıvı kaybımız arttığında veya idrar söktürücü ilaç kullanan kişiler için bu risk daha da artar. Peki ne yapmalıyız? Güne bir bardak su ile başlayın ve gün boyunca düzenli aralıklarla su içmeyi alışkanlık haline getirin. Günde ortalama 8-10 bardak su içmek çoğu yetişkin için idealdir. Ancak bu miktar aktivite seviyenize, hava durumuna ve genel sağlık durumunuza göre değişebilir. Suyu her zaman yanınızda bulundurun, masanıza bir şişe su koyun veya telefonunuzda su içme hatırlatıcı uygulamalar kullanın. Akşam yemeğinden sonra da bir bardak su içmek önemlidir. Ancak yatmadan hemen önce çok fazla su içmek, gece tuvalete gitme ihtiyacını artırarak uyku düzeninizi bozabilir. Dengeli bir yaklaşım, gün boyunca yeterli sıvı alımını sağlamaktır. Böylece geceye susuz kalmadan başlarsınız. İkinci olarak gizli şekerler ve işlenmiş gıdaların tehlikeli dünyasına dalalım. Kuru meyveler gibi birçok işlenmiş gıda da farkında olmadan yüksek miktarda şeker içerir. Sadece tatlılar, gazlı içecekler, kekler değil. Aynı zamanda hazır çorbalar, kahvaltılık gevrekler, soslar, hatta bazı ekmekler ve yoğurtlar bile yüksek oranda ilave şeker içerebilir. Bu gizli şekerler kan şekerimizde sürekli dalgalanmalara neden olarak damarlarımıza zarar verir ve iltihaplanmayı artırır. İşlenmiş gıdalar aynı zamanda yüksek trans yağlar ve aşırı tuz içerebilir ki bunlar da kan basıncını yükseltir ve kolesterol seviyelerini olumsuz etkiler.
Yüksek tansiyon ve yüksek kolesterol, inme için bilinen en önemli risk faktörlerindendir. Vücudumuz bu tür işlenmiş gıdaları sindirmek için daha fazla enerji harcar ve bu da gece boyunca vücudumuza ekstra bir yük bindirir. Ne yapmalıyız? Mümkün olduğunca doğal ve işlenmemiş gıdalarla beslenmeye özen gösterin. Market alışverişlerinizde ürün etiketlerini dikkatlice okuyun ve şeker, glikoz şurubu, mısır şurubu gibi içeriklerden kaçının. Evde yemek yapmayı tercih edin, böylece yemeklerinize ne kattığınızı kontrol edebilirsiniz. Taze sebzeler, meyveler, tam tahıllar, sağlıklı protein kaynakları ve baklagillerle dolu bir diyet, damarlarınızı korumak ve genel sağlığınızı desteklemek için en iyi yoldur. Son olarak hareketsizliğin, özellikle de akşam saatlerindeki hareketsizliğin inme riski üzerindeki etkisine değinelim. Gün içinde yeterince de hareket etmeyen, akşamları da koltukta uzanıp televizyon izleyen bir yaşam tarzı kan dolaşımınızı yavaşlatır. Kan dolaşımının yavaşlaması, kanın damarlarda göllenmesine ve pıhtılaşma riskinin artmasına neden olabilir. Yaş ilerledikçe kas kütlemiz azalır ve eklemlerimiz daha az esnek hale gelir. Bu da bizi daha hareketsiz olmaya itebilir. Ancak hafif düzeyde bile olsa düzenli fiziksel aktivite kan basıncını düşürmeye, kolesterol seviyelerini iyileştirmeye ve kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Bu faktörlerin hepsi inme riskini doğrudan etkiler. Ne yapmalıyız? Akşam saatlerinde bile olsa hafif bir yürüyüş yapmak, ev içinde birkaç tur atmak veya basit esneme hareketleri yapmak çok faydalıdır. Yürüyüş, kan dolaşımını hızlandırır, damarların esnekliğini artırır ve vücudunuzun geceye daha iyi hazırlanmasını sağlar. Günde 30 dakika orta tempolu yürüyüş bile olsa bunun sağlık üzerindeki etkisi muazzamdır. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük farklar yaratır. Bu adımlar sadece inme riskinizi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda genel yaşam kalitenizi artırır, daha enerjik ve zinde hissetmenizi sağlar. Şimdi bu kritik bilgileri öğrendiğimize göre gelin tüm bu konuları bir araya getirelim ve sağlıklı bir yaşam için son önemli tavsiyelerimizi paylaşalım. Şimdiye kadar sağlıklı sandığımız bazı alışkanlıkların ve gıdaların özellikle geceleri beynimiz ve damar sağlığımız üzerindeki potansiyel etkilerini ele aldık. Kuru meyvelerin gizli şeker riskinden, suyun damarlarımızdaki akışkanlığına, işlenmiş gıdaların sinsi tehlikelerinden, hafif hareketin önemine kadar birçok noktaya değindik. Aslında tüm bu söylediklerimiz tek bir ortak noktada birleşiyor. Bedenimize kulak vermek ve ona iyi bakmak. Unutmayın, bu hayatta sahip olduğumuz en değerli şey sağlığımızdır. Ve onu korumak için attığımız her adım geleceğimize yaptığımız en güzel yatırımdır.
Bu yolculukta küçük değişiklikler hayatınızda kocaman bir fark yaratabilir. Belki kuru meyvelerden tamamen vazgeçmeyeceksiniz ki buna gerek de yok. Ama artık onları bilinçli bir şekilde doğru zamanlarda ve doğru miktarlarda tüketeceksiniz. Belki her gün 8 bardak su içemeyeceksiniz. Ama yanınızda her zaman bir şişe su bulundurarak gün içinde daha fazla sıvı almaya özen göstereceksiniz. Belki akşamları uzun yürüyüşlere çıkamayacaksınız. Ama ev içinde birkaç tur atarak veya televizyon izlerken basit egzersizler yaparak kan dolaşımınızı canlı tutacaksınız. İşte tam da bu küçük, istikrarlı adımlar sağlığınız için en büyük kazançları sağlayacaktır. Düşünün ki damarlarınızın duvarları tıpkı evinizin su tesisatı gibidir. Yıllar içinde içine attığınız, sürekli yüksek basınçla maruz bıraktığınız veya tıkayıcı maddelerle doldurduğunuz her şey bu tesisatın yorulmasına, aşınmasına ve eninde sonunda sorun çıkarmasına neden olur. Yüksek şeker, aşırı tuz, kötü yağlar, hareketsizlik ve yetersiz su, damarlarımızın zamanla sertleşmesine, tıkanmasına ve en hassas organımız olan beynimize yeterli kanı ulaştırmakta zorlanmasına neden olabilir. İşte bu yüzden her birimiz, özellikle de 63 yaş ve üzeri olanlarımız, bu konuda ekstra özen göstermeliyiz. Yaş almak bir lütuf, uzun bir yaşam ise bir hediye. Bu hediyeyi en iyi şekilde değerlendirmek, dolu dolu ve bağımsız bir yaşam sürmek bizim elimizde. Sağlıklı olmak sadece fiziksel olarak iyi hissetmek değil, aynı zamanda zihinsel olarak berrak kalabilmek, sevdiklerimizle kaliteli zaman geçirebilmek, hobilerimize devam edebilmek ve hayattan keyif alabilmek demektir. Bu bilgileri sadece dinlemekle kalmayın. Lütfen hayatınıza dahil etmeye çalışın. Unutmayın, her bireyin vücudu farklıdır. Bu nedenle herhangi bir diyet veya yaşam tarzı değişikliği yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız önemlidir. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız varsa veya düzenli ilaç kullanıyorsanız bu adımlar sizin için daha da kritik olabilir. Sağlık profesyonelleri size özel en doğru rehberliği sağlayacaktır. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Umarım bu bilgiler sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için ışık tutmuştur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen tuşuna basarak bize destek olun. Videoyu sosyal medyada veya WhatsApp gruplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü paylaştıkça çoğalan şeylerden biri de bilgidir.
Başka insanların da bu önemli uyarıdan haberdar olması için bu çok değerli. Ayrıca bu konuda kendi deneyimlerinizi veya merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Her yorumunuz bizim için değerlidir ve birbirimizden öğrenmek, toplu bir sağlık bilinci oluşturmak için çok önemlidir. Kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak sağlıkla ilgili daha birçok faydalı bilgiye ilk siz ulaşabilirsiniz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.